Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Bugün 3 Ekim Cumartesi. Sabah Mars'a kavuşum yapan Koç burcunda seyrine devam eden Ay, dürtüsel bir güne uyandırdı bizleri. Bu dürtüsellik her zamankinden daha dikkatli olmamız gereken enerjiler barındırmakta. Agresyon yüksek, geçmişin hesaplaşmalarıyla karşı karşıya gelme olasılığımız daha da yüksek. Zaman döngüsel olarak ileriye doğru akıyor. Geçmişin hesapları bugünlerde çözülemeyecek kadar eski ve derin. Çözüm zamanı gelecektir. Ancak bu dürtüsel enerjiler yoğun zamanda çözüme ulaşmaya çalışmak ateşi harlamaktan başka bir şeye yaramayacaktır. Mutlaka çözüm zamanı gelecektir. Doğru zamanı beklemenizi tavsiye ederiz. Birkaç gündür devam eden baş ağrılarımız yavaş yavaş hafiflemeye başlayacaktır. Bugün gün içinde enerjiler bize yeni bir dil öğrenmeye başlama konusunda destek olmakta. Yazılacağınız o her zaman merak ettiğiniz ve işiniz dolayısıyla ihtiyacınız olan İngilizce, Fransızca, Almanca gibi dil kurslarına bugün bir şekilde dahil olmak daha kolay ve hızlı öğrenmenize yardımcı olacaktır. Akşam saatlerinde Boğa burcuna geçiş yapacak olan Ay, dürtüsel enerjimizin yerini biraz daha olgunlaşmış fikirleri değerlendireceğimiz bir döngüye bırakmakta. Fikirlerin hazineye dönüşmesi mümkündür. Geleceğimiz daima içinde bulunduğumuz anda belirir. Şimdi nasılsa gelecekte de muhtemel öyle olacaktır. Takipte ve huzurla kalmanızı dileriz. Hoşçakalın.